Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 68 Nisan 2014 başladı. Hoş geldiniz. Gitarlı Dakikalar. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeniden uzun bir aradan sonra Gitarlı Dakikalar köşemizle yeniden birlikteyiz. Bu ay itibariyle gitarı elime alışımın 24. ayı bitmiş oluyor. Yani 2 yılı devirmiş oldum. Başladığım zamandan beri her gün bir saat boyunca gitarla tıngır mıngır ilgilendim. Yani kendi başıma her gün bir saat ilgilendim bu zamana kadar. Ara ara işte önceki aylarda Enlem ve Boylam'da Gitarlı Dakikalar köşemiz olmuştu. Ancak uzun bir aradır gerçekleştirmiyorduk. Neden? Sol el bileğimde problem oluşmuştu. Zorlamak istemiyordum. O yüzden biraz gitarla aktif olarak çok ilgilenmedim. Yine bir saat egzersizlerime devam ettim ama çok bir gelişim kat etmedim. Hatta çok defa tek elle bile çaldığım oldu yani. Maksat süreyi doldurmaktı. Evet, özlediğimi hissettim yani gitarlı dakikalar yapalım dedik. Önceki aylardan kalma bir etüt çalışmasını Andantino, ağır bir tempoda demek bir çalışmayı sunacağım. İlk zamanlara oranla bir arpa boyu yol ilerlediğimi Hissedebiliyorum artık. Ama tabii el bileğimdeki problem tamamen geçmedi. Mesela bareli akorlar var. Onlar çok zorluyor. Mesela o anlamda epey sıkıntı çekiyorum da bakalım inşallah zamanla onu da atlatabileceğiz. Ve etüt çalışmamıza geçeyim. Aklıma şey geldi değerli dinleyenler, bizi yakından takip eden bazı değerli dinleyenlerimiz gitarlı dakikalarda gitar kısmının kısalığından şikayet etmişlerdi. Biraz daha uzun olmasını temenni etmişlerdi ancak yani bunlar kolay ortaya çıkmadığı için ben şu an için çok bir şey yapamıyorum ama aklıma ne geldi? Birazcık kurnazlık geldi. İşte ben bu çalışmayı düzenlerken bir taraftan ritme kapılıp dizlerimi dövdüm. Nedir? Ritme ayak uydurmaya çalıştım filan. Kimi yerlerde böyle biraz uyum oldu gibi hoşuma gitti. Sonra dedim ki böyle ne bileyim hani vurmalı bir çalgı olaydı ki yıllar evvelinden ilgim vardı ama yine hep dizlerimle idare etmiştim o zamanlar. Onunla bir şeyler yapabilirdim gibi düşündüm. Mesela bir def filan olsaydı sanki bir ritim döşeyebilirdim altına diye düşündüm. Sonra işte dizlerimle bir kayıt yaptım. Baktım ki ya dedim niye gitarı hani vurmalı bir çalgı olarak kullanmıyorum. Hani kenarlarına vurabilirim diye düşündüm ve onu aldım kucağıma. O şekilde bir ritim tutturmaya çalıştım. Şimdi en azından ritim döşenmiş halini de sunayım bu çalışmanın. Böylece daha uzun olmuş olur. Dinleyenlerimizin hatırları var. <laughs> Sahibi de daha önceki aylarda Enlem ve Boylam'da söz ettiğim bir ritim programı vardı. Onu hatırladım. Biraz böyle aceleye geldi ama olduğu kadar artık hani yetişsin diye. Buyurun.
Ve ritim versiyonu. Uzun Yol. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeniden bir uzun yol köşemizle yeniden sizlerle birlikteyiz. Efendim uzun yol denilince akla gelen isim kim? Sefer Yeşil. Efendim işte Sefer Bey'le 2 ay kadar evvel görüşelim diye karar kıldık. Ancak işleri varmış, dolayısıyla görüşemedik. Bir ay öteledik. İşte bu ay görüşecektik. Yine işleri çıktı. Yine görüşemedik. Böyle olunca ben çıkıştım. Ne oluyor Sefer Bey? Habire öteliyorsunuz. Yok yoğunum moğunum filan. Ne bu böyle diye çıkıştım. İşte son zamanlarda yazılar yazıyor. İstersen dedi yazılarımdan seslendirmeler yapabilirsin dedi. İlk başta böyle burun kıvırdım ama sonradan bunun güzel bir intikam alma, hıncımı çıkarma yöntemi olabileceğini düşünüp uygulamaya karar verdim. Hıncımı onun yazılarını kötü seslendirerek çıkarabilirim <laughs> diye düşündüm. O yüzden bu bölümde biraz böyle onun yazılarından seçmeler birkaç tane olabilir. Sunmaya çalışacağım. Olabildiğince kötü seslendirmeye çalışacağım. Yani bilmiyorum, hani iyi seslendireceğim desem zaten iyi seslendiremeyince ben kendimi kötü hissedeceğim. O yüzden kötü seslendireceğim diyeyim de en azından kötü seslendirmezsem kendimi <laughs> iyi hissederim.
Hem yani iyi olursa kendimi başarılı addedeceğim. Kötü olursa zaten intikam almakta olduğum için kendimi rahat hissedeceğim. Evet, haydi bakalım görelim. Hoppala ülkesi, Haydarinni diyarı. En iyi taraftar olacağıma en kötü oyuncu olurum daha iyi. Bazı insanlar oyuncu olmayı hiç düşünmezler. Onlar hep taraftardırlar. Neden siyasetçi olmayı ya da futbolcu olmayı ya da taraftarı olduğu şeyi olmak istemezler hiç anlamam. Anlatmak istediğim konu etken ve edilgenlikle alakalı. Bir lokomotifin çektiği vagonlardan bir tanesi mi olacaksın yoksa o lokomotif sen mi olacaksın? İyi düşün ve hayata bir bak. Hayat hep böyle oyuncu taraftar ilişkileriyle dolu değil mi? Türkiye çok garip bir yer. Hayatında bırakın siyaset okumayı, en son okuduğu kitap Cinali olan insanlar 10 dakikada ülkeyi düzeltirler benim güzel ülkemde. Pazara gidersin alışverişe ve kulak misafiri olursun esnafa. Marul aldığın esnaf siyasetten konuşuyordur. Kes ikisinin elini, vur bakalım birisinin kafasını, bak ülke o zaman nasıl düzelir. Az ileriden portakal alacaksındır. Kardeşim orada ben olacağım ki gol nasıl atılır göreceksin. Bende bir ayak var, bir ayak. Valla bence bunların hepsi zaten ayak. Neden diyeceksiniz? Maç oynanırken sövdüğü adam orada karşısına çıksa abi ne olur bir fotoğraf çektirelim demezse ben de bu işi bilmiyorum. Bizim toplum bir garip. Adamın akşam yerden yere vurduğu, küfrettiği siyasetçi oradan geçse hemen dükkanına davet eder. Abi buyur bir çayımızı iç der. Bu ne ya? Garip. Çok garip. Bunun farklı versiyonları zaten ikili ilişkilerde de var. Mesela birinin arkasından konuşulur, konuşulur ve arkasına da şu cümle eklenir. Vallahi burada olsa yüzüne de söylerim. Birazdan arkasından konuştuğu adam içeri girer. Oğlum bakma öyle sığır gibi, Levent abine benden bir çay ver. Hoppala. Yani ülke tam bir hoppala ülkesi, Haydarinli diyarı olmuş gidiyor.
Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay.
Bunda bir iş var. Bana ne, o yapsın. Gözlemlediğim bir oransızlığı paylaşayım. Normal şartlar altında ortada bir iş varsa bu işi yapanların sayısı arttığında işin yapılma süresi kısalır. Ama hiçbir şeyin normal olmadığı bir ülkede, her şeyin anormal olduğu bir toplumda bunun normal olmasını beklemek tabii ki benim hatam, özür diliyorum.
Bir ortamda çalışıyorsanız siz de bu gözlemi çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tarifi veriyorum. Önce bir kişiye bir işi yapması için talimat veriyorsunuz ve o kişinin o işi ne kadar sürede yaptığını not ediyorsunuz. Daha sonra aynı işe bir kişi daha ekliyorsunuz. Yani işi sabit tutup işçi sayısını arttırıyorsunuz ve gözlemleyerek süreyi not ediyorsunuz. Daha sonra aynı işe bir kişi daha ekleyip süreyi yine not ediyorsunuz. Deneyin şu şekilde sonuçlanma ihtimali gayet yüksek. Bir kişi bir işi bir saatte yapıyor, iki kişi aynı işi 2 saatte yapıyor, aynı işe üçüncü bir kişi verildi mi iş yapılmıyor, ortada kalıyor. Ve asıl soruyu soruyorum. Bilin bakalım burası neresi? Erteleyenler helak oldular. Hele şu lise bir bitsin, beni kimse tutamaz. Lise biter, mezun olunur. Şu üniversiteye bir gireyim bak sen bana o zaman. Üniversiteye girilir. Şu üniversiteden bir mezun olayım, sen o zaman gör beni. Üniversiteden mezun olunur. Hele şu atama olsun, dünyalar benim olur. Atama olur. Şu askerliği bir yapsak, işte bak o zaman hayat nasıl güzel oluyor. Askerlik yapılır. Bir evleneyim var ya, benden mutlusu olmaz. Evlenilir. Bir de çocuğumuz olsa o zaman bak sen mutluluğa. Çocuk olur. Bir evimiz olsa ev olur. Bir de araba, araba olur. Bir emekli olayım, bak sen o zaman. Emekli de olunur. Şu çocuk liseyi bitirip üniversiteye girseydi vallahi çok mutlu olacağız. Yok devenin. Ertele, ertele, ertele. Neyi ertelediğini bilmeden ertele bakalım. Ömrümüzün en güzel yıllarını okul sıralarında öğrencilikle, iş dünyasında stresle geçirdik. Neyi neyle satın almaya çalıştığımızı bilmeden. İnsan dünya saadeti için 30 yılını veriyor ama ebedi saadeti için bir yıl ayıramıyor.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 68 Nisan 2014. Bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Nisan 2014.